Evet tabii. Balonun içine gibi.
Şimdi soru soruyorum. Hazır mısınız? Kışın hava nasıl oluyor? Soğuk oluyor. Peki biz mesela soğuk havalarda uyurken nasıl yatıyoruz? Böyle eziş büzüş mü yatıyoruz? Böyle böyle sıkıştırıyoruz kendimizi. Küçülüyoruz, küçülüyoruz, öyle yatıyoruz. Evet. Ama sıcak olduğunda nasıl yatıyoruz? Böyle yatıyoruz. Kolumuzu bacağımızı açıyoruz. Evet. Aynen. Balonun içinde hava var değil mi şimdi? Hava çıktı. Hava çıktı. Bu delikten hava çıktı. Ben şimdi tekrar içine hava veriyorum. Hava verince balon ne oluyor? Şişiyor değil mi? Şişiyor. Ne var balonumun içinde? Hava. Değil mi? Şimdi ben o havayı ne yapacağım? Burayı bırakınca havayı ne yapmış olacağım?
Boşalacağım.
Evet. Büyümesi için daha fazla ne yapmam lazım?
Nefes.
Daha fazla hava vereceğim, nefes. Böyle elini tut hayatım. Bak şimdi. Ne çıktı içinden? Hava gelmedi mi eline? Hava gelmedi mi eline? <laughs> Gel şöyle yanıma.
Daha büyük olsun. Bu sefer daha büyük. Çok büyük.
Şöyle tut bakalım elini şöyle. Ne çıktı içinden? Hava çıktı değil mi?
Gelmiyor.
Şimdi bunun içinde soğuk su var, sıcak su mu? Soğuk. Masayı sallamayın. Peki bunun içine sıcak mı? Şimdi ben balonumu şişirmek istiyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi ben bu şişeyi sıcak suyun içine koyacağım. Hazır mıyız? Bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Balona bakın, tamam mı balona?
Ben şişer.
Şişer mi?
Evet.
Ne oldu?
Şişti.
Şişti mi? Peki ince... Ay, <laughs> soğuk suya koyunca ne olacak?
İnecek.
İnecek değil mi? Hazır mıyız? Ne oldu? İndi. Şimdi bir daha sıcağa koyuyorum. Ne olacak sıcağa girince?
Şişti. Masaya çıktı. Sarı masaya çıktı Zeynep.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Şişti.
Şişti. Şimdi soğuğa alacağım.
Patlayacak.
Yani balonun içindeki hava aynı bizim gibi soğuk olduğu zaman ne yapıyor?
İnecek. İnecek. İniyor.
Büzüşüyor, büzüşüyor. <laughs> Değil mi? Ama sıcak olduğu zaman içindeki hava ne yapıyor?